Adıyaman Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri tarafından Karapınar Mahallesi'nde bulunan Dumlupınar Caddesi'nde başlatılan yol açma ve düzenleme çalışmalarını yerinde inceleyen Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç ekiplerden bilgi aldı. İncelemeler sırasında yaptığı değerlendirmede şehir içi ulaşımına yeni yollar eklemeye devam ettiklerini söyleyen Başkan Kılınç, Karapınar Caddesi ile ikinci çevre yolu Akkonutlar Kavşağı'nı birbirine bağlayacak olan Dumlupınar Caddesi'ndeki çalışmaların zemin düzenleme ve yol genişletme işlemleriyle başlatıldığını dile getirerek hedeflerinin yolu en kısa sürede hizmete açmak olduğunu belirtti. Cadde sakinleri ise yapılan çalışmalardan duydukları memnuniyeti dile getirerek Başkan Kılınç'a teşekkür etti.